Ece Acar 29 yaşındaydı. 3 çocuğu olan kadın iddiaya göre kocasından sürekli şiddet görüyordu. Ailesi kızlarının kıskançlık yüzünden evi terk ettiğini ancak çocukları için kocasına geri döndüğünü söylüyordu. İşte o kadının cansız bedeni gece yarısından sonra oturduğu binanın önünde bulundu. Dedektifler balkondan kendisi mi atladı yoksa atıldı mı sorularının yanıtını bulmaya çalışıyor.
Kafasını başörtüyü bir çekti. Var ya, ben onu gördüğüm zaman zaten inanamadım. Hayır, hayır, zaten benim çocuğuma çok çektirdiler. Benim evladıma çok çektirdiler. Delirtecekler bu beni. Allah'ım, Allah'ım, biz nasıl baş edeceğiz bunlarla?
29 yaşındaki Ece Acar balkondan düşüp hayatını kaybetti. Ama bu bir intihar mı yoksa cinayet mi? Ailesi onu ifade verdikten sonra serbest bırakılan kocası Erol Acar'ın öldürdüğünü düşünüyor.
Saat 3'te beni eltisi Raziye Acar aradı. Abla dedi, sen dedi niye almadın bu kızını dedi. Niye bıraktın bunların elinde dedi, niye bıraktın onun elinde dedi. Ne oldu dedim. Ece dedi 4. kattan düştü dedi bana.
10 yıl önce evlenen Ece İstanbul Ümraniye'de yaşıyordu. İddiaya göre aşırı kıskanç kocası onu bu yüzden sık sık dövüyordu.
29 yaşında olan 3 çocuk annesi Ece Acar iddiaya göre hayatını kaybetmeden önce kocası tarafından hem şiddet görüyordu hem de tehdit ediliyordu.
Hayatının baharında tanıştığı Erol Acar'la isteyerek evlendi. Ama sonrasında işler istediği gibi gitmedi.
Lise çağlarında bunlar tanışıyorlar. O zamanlarda çok kıskançlığı vardı. Yani benim o zamandan bile kızıma tokat vurup benim kapıma getirip attığını biliyorum ben.
10 seneden beri şiddet görüyor. Ama bu son 2 senedir aşırı derecede arttı.
Evlendi. 6 ay sonra kızımı dövüyorlar. Kızım beni çağırdı. Anne beni kurtar ne olursun dedi. Gittim, kızımın yüzü gözü kan revan içindeydi. Kızımı gece yataktan kaldırıyor. İşten geliyor. Bana diyor tokatları basıyor diyor. Her gece diyor kaldırıyor yatağımdan beni diyor.
Şiddet gören genç kadın kocası için uzaklaştırma kararı çıkarttı. Ama bir süre sonra çocukları için kocasına geri döndü.
Ben dedim ki annem gitme kuzum dedim bak. Anne deneyelim, çocuklar var. Söz verdi bana dedi. Uzaklaştırma kararını gidip hani dilekçesini çekti. Daha haftasına gider gitmez yine dayak yedi.
16 Mart gecesi saat 3.15'te 4 katlı binanın 3. kat balkonundan düştü. Yaralı geldiği hastanede hayatını kaybetti.
Orada komşuları elinde yanan sigarası duruyormuş ya. Bir insan düştüğü zaman ben bir sigara içeyim de öyle mi atlayayım diyecek. Ablası Hatice Acar dedi ki Erol işten gelmiş dedi. Mutfakta dedi Ece dedi kahve yapıyormuş. Küçük kızı Ecrin uyanıyor.
Erol ona bakmaya gidiyor. Ona bakmaya gittiği an bir patırdı duydum demiş. Sonra geldim baktım Ece mutfakta yok. Balkondan aşağı baktım Ece aşağıda. Kız sana kahve yapmaya çalışırken bu kız neden gitsin atsın balkondan aşağı kendini?
Uyuşturucu ve farklı suçlardan kaydı olan kocası Erol Acar gözaltına alındı ve adliyeye sevk edildi. Eşinin ailesi genç kadını balkondan onun attığını düşünüyordu. Ancak o adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Dedektifler 3 çocuk annesi genç kadının ölümündeki sır perdesini kaldırmak için çalışmalarını sürdürüyor.
Bu acıya ben nasıl dayanacağım? Yaktınız beni, evladımı yaktınız, yediniz başını. Ben Mehmet abisine defalarca dedim. Mehmet dedim, benim kızımın dedim cenazesini mi vereceksiniz bana? Ölüsünü mü teslim edeceksin, niye kardeşine sahip çıkmıyorsun? Benim yüreğimi yaktılar, benim yüreğimi yaktılar.
Yani bir tarafta uyuşturucudan, çeşitli suçlardan sabıkaları olan bir adam, diğer tarafta çocukları olan bir kadın. Çocukları olan kadın neden intihar eder? Dedik ya, çelişkilerle dolu.